Selamlar. Etrafımızdaki her şeyi, ama bakın gerçekten her şeyi yöneten o temel bilimin sırlarını çözmeye hazır mısınız? Gelin bugün evrenin kodunu, yani fiziği masaya yatıralım. Şöyle bir düşünün. Gökyüzündeki o muhteşem gökkuşağı, cebinizdeki akıllı telefon ve ta uzaklardaki yıldızlar. Bunlar nasıl çalışıyor? Yani birbiriyle alakasız gibi görünen bu üç şeyin ortak noktası ne olabilir ki? İşte işin ilginç yanı da bu. Cevap hem çok basit hem de inanılmaz derecede etkileyici. Hepsi tek bir bilimin kurallarına uyuyor. Fizik. Evet, hepsi aynı temel prensiplerle, yani fiziğin kanunlarıyla hareket ediyor. Hadi o zaman gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Peki, bu fizik dediğimiz şey tam olarak ne? Hani okullarda formüllerle aklımızı karıştıran o ders? Gelin şimdi temelden başlayalım. Her şeyin bilimi olan fiziğin ne olduğuna bir bakalım. En basit haliyle anlatmak gerekirse, fizik aslında evrenin kullanım kılavuzu gibi bir şey. Düşünün, en minik atom altı parçacıklardan devasa galaksilere kadar. İşte bütün bunların nasıl hareket ettiğini, birbiriyle nasıl etkileştiğini anlamaya çalışan bilim dalı tam olarak bu. Bilimleri şöyle bir piramit gibi gözünüzde canlandırın. İşte o piramidin en temelindeki, her şeyi taşıyan o en alt katman var ya, işte o fizik. Kimya bu temel kuralların üzerine inşa ediliyor. Maddenin iç yapısını anlamak için fiziği kullanıyor. Biyoloji ise hem fiziğin hem de kimyanın prensiplerini alıp canlıları açıklıyor. Kısacası her şeyin başlangıç noktası fizik. Şimdi fiziğin o kocaman dünyasında kaybolmamak için size süper bir akılda tutma yöntemi, bir nevi bir şifre vereceğim. Fiziğin 8 ana dalını bu şifreyle şıp diye hatırlayacaksınız. Hazır mısınız? Evet, doğru duydunuz. Kelimemiz kamyonet. Aynen bildiğimiz kamyonet. Bu basit kelime fiziğin 8 ana dalının kapısını açan bir anahtar olacak bizim için. Ve işte şifremiz çözülüyor. Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik. Gördüğünüz gibi kamyonetin her harfi fiziğin kocaman bir dalına karşılık geliyor. Şimdi gelin bu dallar neymiş, evreni anlamamıza nasıl yardım ediyorlarmış hızlıca bir bakalım. Bakın bir yanda mekanik var. Yani gezegenlerin dönüşünden tutun da fırlattığınız bir topun nereye düşeceğine kadar gözle gördüğümüz her şeyin fiziği bu. Öbür yanda ise atom fiziği. Yani lazerler, üç boyutlu yazıcılar gibi acayip küçük, mikroskopik düzeydeki olaylar. Biri makro dünya, diğeri mikro dünya. İkisi de aynı evrenin farklı yüzleri. Gelelim enerjiye. Hayatımızın tam ortasında, değil mi? Mesela termodinamik. Bu bildiğiniz ısı bilimi. Motorlar nasıl çalışıyor, buzdolabı nasıl soğutuyor, hep bununla ilgili. Diğer yanda ise optik var, yani ışık bilimi. Gökkuşağının o harika renklerinden tutun da interneti evinize getiren fiber optik kablolara kadar her şeyi bu dalı açıklıyor.
Şimdi de kuvvetlere ve malzemelere bakalım. Elektromanyetizma. Hani şu elektrik ve manyetizma var ya, işte onların arasındaki o görünmez ama süper güçlü bağı inceliyor. Pusuladan elektrik motoruna her şeyin temelinde bu var. Katı hal fiziği ise bu elektromanyetizma kurallarını alıp özellikle katı maddelere, kristallere uyguluyor. Sonuç ne oluyor? İşte o sonuç cebinizdeki telefonun ekranı, bilgisayarınızın içindeki o çipler oluyor.
Hadi şimdi maddenin en derinine, tam merkezine inelim. Atomun çekirdeğine. İşte nükleer fizik tam da buraya odaklanıyor. Nükleer enerji santralleri, hastanelerdeki o MR cihazları falan hep bu alanın konusu. Ama durun, daha da derine inebiliriz. Yüksek enerji ve plazma fiziği. O çekirdeğin içindeki parçacıkları bile neyin oluşturduğunu araştırıyor. Hatta güneşi parlatan o inanılmaz sıcak plazma halini de inceliyor. Yani sürekli daha da küçüğe, daha temele iniyoruz.
İyi güzel bir sürü daldan bahsettik ama bütün bu teorik şeyler bizim hayatımızda ne işe yarıyor, değil mi? İşte şimdi bu laboratuvardaki kavramların hayatımıza nasıl dokunduğunu, ne kadar güçlü uygulamaları olduğunu göreceğiz. Aslında farkında bile değiliz ama fizik her yerde. Telefonunuzun ekranı, katı hal fiziği. Arabadaki GPS, modern fiziğin bir parçası olan görelilik. Hastanedeki o tomografi cihazları, nükleer fizik. Evinizdeki internet, optik. Hatta hava durumu tahmini bile termodinamik ve mekanik sayesinde yapılıyor. Yani aslında fizik, modern dünyamızı inşa eden görünmez bir mimar gibi. Her yerde izi var. Tabii bütün bu keşifler dünyanın dört bir yanındaki dev araştırma merkezlerinde yapılıyor. Mesela İsviçre'deki CERN evrenin en temel parçacıklarını arıyor. Amerika'daki NASA gözünü uzayın derinliklerine dikmiş durumda. Kendi ülkemizden örnek verirsek Aselsan gibi kurumlar da fiziğin prensiplerini kullanarak savunma ve iletişim alanında harikalar yaratıyor. Peki bu bilimi kim yapıyor? Sonuçta makineler değil, insanlar yapıyor. İşte şimdi biraz da işin insan unsuruna, yani bir bilim insanı olmanın ne demek olduğuna ve fiziğin önümüze ne gibi kapılar açtığına bakalım. Bilim insanı olmak için illa süper dahi olmanız gerekmiyor. Hayır, bu daha çok bir zihniyet meselesi. Sürekli meraklı olup bu neden böyle diye sormak. Objektif olmak, yani kanıt ne diyorsa ona inanmak. Pes etmemek, sabırlı olmak ve belki de en önemlisi yeni fikirlere ve eleştiriye açık olmak. Yani işin özü şu, bilim bir düşünme biçimi. Peki fizik okursanız ne olursunuz? Sadece akademisyen mi? Hiç de değil. Bakın teknoloji ve bilişim, mühendislik, tıp, savunma sanayi, fizik size o kadar sağlam bir problem çözme ve analitik düşünme yeteneği kazandırıyor ki kapılar ardına kadar açılıyor. Yani kendinizi bir laboratuvarla sınırlamak zorunda değilsiniz. Olanaklar gerçekten çok geniş.
Zaten ne demiş Albert Einstein? Önemli olan sorgulamayı bırakmamaktır. Merakın kendine özgü bir varoluş nedeni vardır. İşte her şeyin özeti bu aslında. O bitmek bilmeyen merak duygusu.
Fizik, evrenimizin hikayesini yazan dilin ta kendisi. Bu hikaye sürekli yazılmaya devam ediyor. Peki siz bu hikayenin hangi bölümünü yazmak istersiniz?